Çok teşekkür ederim. Çok böyle dinamik bir şekilde başladınız. Ee, şimdi tabii çok olağanüstü bir dönemden geçiyoruz. Bütün e, sektörlerin içerisinde enerji sektörü aslında en hızlı değişim yaşayacak sektörlerden bir tanesi konumuna geldi. Ee, biliyorsunuz bu iklim değişikliğiyle beraber işte yenilenebilir enerjiye geçişle ilgili bir takım planlar, önce kömürden kurtulma, arkasından doğalgazdan kurtulma gibi bir e, sürecin içerisinde e, kendimizi e, sokacağız derken şu an Avrupa en çok kömürü tüketen, e, hatta geriye dönüş <laughs> yaşayan bir duruma geldi. E, çok normal çünkü bildiğiniz üzere e, bu e, yaşanan tatsız olaylar e, şu, bizim e, de bir takım ekonomik zorluklara yönelmemize, ekonomik zorlukların ortaya çıkmasına sebep oldu. E, Avrupa dünyadan ayrıştı, doğalgaz fiyatı inanılmaz şekilde artmış durumda e, ve bütün maliyetleri e, ciddi anlamda etkileyecek bir konuma geldi. Ee, özellikle bir takım üretim faaliyetlerinin kaymasına sebep olacak kadar e, ciddi bir takım e, sıkıntılar yaşayacak konuma geldi. E, bu savaşın etkileri veya işte ne diyelim işte e, daha ne deniyor işte bu e, istila mı diyelim, ne diyelim artık artık bir garip bir durum da ortada. E, etkileriyle beraber Avrupa'da işte doğal gaz tüketiminin azaltılmaya çalışılması, Rus gazından çıkılmaya çalışılması enerji maliyetlerini e, diğer yani Amerika ve Asya'ya göre iki kat arttırmış durumda. Bu da e, Avrupa'daki tüketimin e, kısılması, işte yeni enerjiye geçişin yükselmesi, yoğunlaşması gibi faaliyetlerin e, önünü açmış durumda. E, geçtiğim Almanya e, bildiğiniz yakın zamanda açıkladı. iki bin otuz yılına geldiğinde e, güneşin güneş kapasitesini altmış bin megawatttan iki yüz bin megawatt'a, e, iki bin otuz senesinde e, rüzgar kapasitesinde e, yine kırk elli bin megawattlardan yüz yirmi megawatt'a e, getirmeyle ilgili karar aldı. Bu çok önemli. Neden? E, çünkü Avrupa'da ekonominin e, lokomotifi aslında Almanya'dır. Yani Almanya ne kadar iyi giderse, ne kadar çok üretirse e, Avrupa'daki ekonomik durum, ortam o kadar iyi olur. E, ama ne kadar da kötüye giderse o kadar da e, sıkıntıların büyüyeceğini düşünüyorum. Şöyle bakacak olursanız, yani çok enteresan bir iki tane konu var. Gazprom, e, hep bunu her konuşmamda ufak ufak bahsediyorum. Gazprom'un kuruluş tarihi bin dokuz yüz yetmişe denk geliyor. Yani bu e, dünyadaki petrol krizinin, en büyük petrol krizinin olduğu tarihlere denk geliyor. Ne zaman ki o e, petrol fiyatlarını, arzını arttırmamaya karar verdi e, Suudi Arabistan ve diğer ülkeler, e, Almanya'da o tarihte Gazprom'la anlaşarak e, Ve şey yaptı yani doğalgazı, ucuz doğalgazı Avrupa'ya getirdi. Ucuz doğalgazla beraber aslında Avrupa'nın büyümesinin önü açılmış oldu ve bugünlere kadar gelindi. Şimdi bu doğalgaz eğer Avrupa'da ucuz bir şekilde tüketilemezse bunun yerine ikame edebilecek başka bir ürün de olmamasından dolayı önümüzdeki dönemde bu yeni bir enerjinin hayatımıza ve ucuz elektriğin hayatımıza girmesindeki sürece kadar e, maalesef Avrupa ciddi anlamda sıkıntı yaşayacak. İstediği ucuz enerjiyi bulamayacak ve rekabet gücünü yavaş yavaş kaybedecek. E, bu tabii Türkiye açısından da e, önemli. Ne, neden derseniz Türkiye çünkü ürettiği ürünlerin birçoğunu Avrupa'ya satıyor. yüzde altmışı altmış beş civarında. E, Avrupa'daki olası bir daralma ve e, resesyon tabii Türkiye'yi de negatif yönde etkileyecektir. Tabii turizmde bir önceki şeyde bir çelişkili şeyler vardı. İyiye gidiyor, kötüye gidiyor diye ama tabii e, iyiye gitmesinin de aslında birazcık farklı sebepleri de var. İşte onların da etkisini görüyoruz. İşte bu doğalgaz ve Avrupa'daki sorunlar Rusların, Ukraynaların Türkiye'ye çok fazla gelmesiyle de e, ilintili. Sonuçta e, şu an e, Avrupa'nın çözmesi gereken çok önemli bir sorun var. O da o sorun da elektrik fiyatlarını mutlaka mutlaka on sent ve altına indirmesi gerekiyor. Bu seviyenin altına inmemesi durumunda e, rekabet gücü kalmıyor. Rekabet gücünün kalmamasıyla beraber de e, Uzak Doğu'ya, özellikle Hindistan'a ve e, yeni üretim üssü olarak kendini ortaya atan e, Orta Doğu'ya e, kayacak. E, biliyorsunuz Orta Doğu'da işte petrol fiyatları aslında aşağı gidebilir. Çok uzun zamandır böyle bir e, karşılıklı pazarlıklar sürüyor. İşte e, petrol fiyatının düşürülmesiyle ilgili olarak Amerika ve e, Suudi Arabistan e, or, e, şeyle birlikte, işte Orta Doğu'yla birlikte. E, ama bir türlü seksen doların altına düşüyor. Şimdi ilk defa düştü. E, bunun düşmesinin istenmesinin sebebi aslında Rusları birazcık daha zayıflatıp e, bu doğalgazı biraz daha ucuzlatabilmek, yani Avrupa'nın ön, elini güçlendirmek için. Ama bu e, fiyatı niye yüksek tutmak istiyor Suudiler? Çünkü Avrupa'daki üretimin aslında e, Orta Doğu'ya kaymasını istiyorlar. Doğal olarak e, önümüzdeki dönemde e, ciddi anlamda böyle bir e, üretim nereye gidecek? İşte elektrik fiyatları düşecek mi? E, üçgeni içerisinde döneceğiz. Ama bundan da işte Uzak Doğu ve Amerika ciddi anlamda faydalanacak diye düşünüyorum. Türkiye'nin yapması gereken bizim de elektrik maliyetlerimizi on sentin altına indirmek. Şu an bizde de elektrik fiyatları ciddi anlamda yüksek. Biz Avrupa'ya göre daha şanslıyız çünkü yenilenebilir kapasitemiz çok daha fazla. yüzde elliye yakın yenilenebilir kapasitemiz var. Geçtiğimiz bir yıllık dönem içerisinde ciddi anlamda Türkiye olarak yenilenebilir enerjinin önünü açacak hamleler yaptık. Özellikle hibrit projeler, YEKA'lar ve Bir nebze de olsun YEKDEM projesiyle daha çok hibrit projeler önümüze çıktı. İşte çatılara güneş paneli konma, işte sanayicinin istediği dağıtım bölgesinde e, güneş santrali kurabilme gibi bir takım e, unsurlarla e, Türkiye'de e, yeni bir enerjinin önü açılmış bulunuyor. Ama e, tabii bunların gerçekleşebilmesi için de bir takım regülasyonların vesairelerin hızlanması gerekiyor. E, mümkün olduğunca yeni bir enerji yatırımı yaparsak e, aşağı çekebiliriz. Ama kısa vadede bunun aşağı inmesinin en, e, en büyük faktör Karadeniz'de bulduğumuz gaz olacak. E, Karadeniz'deki gazı ne kadar hızlı bir şekilde ülkeye getirirsek ülke olarak e, rekabet gücümüzü e, o nebze arttıracağız. O zaman belki Ruslar da bize daha ucuza gaz vermeyi e, düşünebilecekler, yani ayrıştırmak zorunda kalacaklar diye düşünüyorum. Yani bizim böyle bir avantajımız var Avrupa'ya göre. E, Karadeniz gazını bir an önce ülkeye getirip yeni bir de maksimum yatırımı yapmamız gerekiyor diyebilirim. Kısaca e, bu enerjideki yaşananlar, gelecekte neler bizi bekliyor böyle diyebiliriz.
Evet, o kadar çok başlık var ki ve o kadar e, farklı denklemler kurmamız gerekiyor ki böyle bir gündemde. Belki de iki bin yirmi üç e, ve sonrası daha belirleyici olacak gibi. Çünkü baktığımızda Avrupa'dan bahsettiniz. iki bin yirmi üç için evet depolar dolu, L N G depolarında da sorun yok ama asıl olay ondan sonrasına başlayacak. Bundan sonraki yıllar için bir hazırlık var.
Evet.
Bu kadar yoğun bir gündemde peki e-mobiliteyi nereye koyuyorsunuz? Nasıl bir yeri var?
Şimdi e, e-mobilite e, aslına bakarsanız e, bu sayede hızlanacak. Yani şu an e, Avrupa'da özellikle e, aynı zamanda Çin'de, şimdi de kısmen Amerika'da. Amerika biraz geri kaldı. Her ne kadar Tesla ile bu işin önü açılmış olsa ve bu iş başlamış olsa da aslında şu an en geride olan e, Amerika. E, bu işin önünü açtı. E, evet, şöyle söyleyebiliriz. E, araba üretmek vesaire üretmek. Demek ki bir önceki panelde aslında bu konuyla ilgili çok konuşuldu. Niye daha önce kullanılmıyor? Herkes aslında elektrikli araba kullanması lazım. Ama orada bir e, şey var, yani üretim kapasitesini dönüştürmek, değiştirmek ve adapte edebilmek çok uzun zaman alıyor. Yani mevcut konvansiyonel araç üreticileri e, bir günde bunu değiştiremiyorlar veya madenler bir günde e, hayata geçmiyor. İşte bizim de nikel madenimiz var. on bin ton üretiyoruz senede. Ama e, kırk bin tona çıkmak için plan yapıyoruz. altı yıl, yedi yıl gibi e, süreçlerden bahsediyoruz. O yüzden bu iş e, maksimum derecede hızlanmış durumda. Buraya e, yatırımlar artık maksimum derecede e, yönelecek ama e, paranın çözemeyeceği konular da hala gündemimizde kalacak. E, Türkiye olarak, e, Avrupa olarak ve Türkiye olarak e-mobilitede artık bir birliktelik içerisindeyiz. Bütün e, şarj altyapısı ve e, kullanımı e, senkronize olmuş durumda. Yani Avrupa'da nasıl bir şarj altyapısı kurulacaksa benzer bir yapı da Türkiye'de kuruluyor olacak. İşte biz de Z E S olarak biliyorsunuz e, Türkiye'de bunun öncülüğünü yapıyoruz. E, ve önümüzdeki dönemde de e, e-mobilitede e, gerekli adımları atıyoruz. Şimdi Türkiye'de en büyük sorun kafalardaki bu elektrikli araçlarla ilgili iki tane konu var. Bir tanesi e, arabayı alırsam yolda kalır mıyım, e, mesafe yeter mi? İkincisi de e, işte bu, bu araçlar e, işte bize e, nasıl diyeyim, ulaşabilecek miyiz, ucuz maliyetli alabilecek miyiz? Yani biliyorsunuz elektrikli araçlar hala diğer konvansiyonel araçlara göre daha yüksek fiyatta. Ee, şimdi tabii burada ülkelerin de politikaları da önemli. Düşük maliyetli araçların gelmesi daha en az iki üç yıl sürecek. Çünkü e, üretim maliyetlerinin düşmesi gerekiyor. Ama bir taraftan da bu maliyetlerin düşmesini engelleyici işte bu yaşadığımız sorunlar da var. Hızla, bir iş hızlandığı zaman maliyet de artıyor. Yani maliyeti kontrol etmek de zorlaşıyor. O yüzden orada bir e, bu işin bir dengeli gitmesi gerekiyor. O maliyetlerin hedef olarak iki bin yirmi altıya geldiğimizde normal içten yanmanın altına inmesini bekliyor idik ama e, işte göreceğiz yani onu önümüzdeki zamanda. Diğer taraftan e, bu mesafe konusu. Şimdi bir önceki panelde de söylediler. Biz hayatımızın yüzde seksenini veya yüzde doksanını günde en fazla yirmi kilometre ile yüz kilometre arasında geçiyoruz. O yüzden e, bu araçların e, mesafe sorunu hayatımızın yüzde doksan doksan beşinde yok. Ha ne zamanki uzun yola çıkacağız, ne zamanki şehirler arası bayramlarda, seyranlarda seyahat edeceğiz, o zaman evet bir sorun oluşabilir. Ama onunla ilgili olarak da şu an Türkiye'de altmış beş tane firma başvurdu. Ee, bu lisans aldılar, yatırım yapacağız dediler. Bir şekilde çözülecektir. Yani orada bir sıkıntı yok. Ben bunu kendi açımdan şu anki mevcut şartlarda kendi sistemimizde test etmek amacıyla son bir aydır test ediyorum. Ne yaptım? İşte Denizli'ye gittim İstanbul'dan. İstanbul'a geri döndüm. Sonra Antalya'ya işte enerji zirvesi vardı. Arabayla gittim geldim. Ee, herkes şaşırdı zaten. Nasıl ya? Bir de elektrikliyle mi gittin geldin? Evet, gittim geldim. Bir sorun yok. Yaşam tarzınızı değiştirmeniz gerekiyor. Düşünce tarzınızı değiştirmeniz gerekiyor. Benzin istasyonu diye bir şeyi kafanızdan çıkartacaksınız. Ben akşamları evde veya otoparkımda şarjımı yaparım. Uzun yola çıktığım zaman da da önden rezervasyonumu yapıp şarjımı sorunsuz bir şekilde halledebilir mi? Ee, bir hayat felsefesi olarak yaptığınız zaman geliyor. Zaten birçok aplikasyonlar artık, yazılımlar sizi bir seyahat yapmak istediğiniz zaman A noktasından B noktasına giderken e, şu böyle gideceğiniz dediğiniz zaman otomatikman rezervasyonunuzu da o bölgelerde yapıp sizi e, yolculuğa çıkmaya e, hazır hale getiriyor.
Evet.
O yüzden e, bu konular artık gündemimizde bu kadar teknolojinin ilerlediği noktada e, sorun değil. Sorun şu, yani gidiyorlar bir otuz saniye fazla bekleyin, niye bu kadar bekledik diye böyle sorun çıkartıyorlar. Yani o noktaya gelmiş durumdayız. Ee, bu hijyen faktörü gibi oluyor biliyorsunuz. Elektrik düğmesine bastığınız zaman elektrik yanmadığında insanlar bir e, şeydir yani, niye yanmıyor, böyle saçma şey mi olur falan böyle bir şeye girerler. Aynısı yani araçlarda da o noktaya aslında gelindi. Tesla kullananlar Tesla Network'ünde çok rahatlıkla dolaşabiliyorlar.
E, Türkiye'de de diğer araç sahiplerine biz e, birçok paydaşla beraber bu hizmeti sunacağız. Ben hiçbir sorun yaşanmadan e, sirkülasyonun çok rahatlıkla sağlanabileceğini düşünüyorum.
Evet.
Ya zaten gelecek arabalarda yani ortada, yani sayılar da ortada. Tabii şimdi aslında ben birazcık e, ilk konuşmamda bahsetmiştim ama e, şimdi bir dönüşüm içerisindeyiz. E, bu dönüşümün aslında başlangıcını ben geçtiğimiz on yıllık süreç olarak görüyorum. Ama burası gelişme, büyüme ve iki bin otuz sonrası da artık bunun olgunlaşma evresi diye bakabiliriz. O yüzden e, artık teknolojinin ve elektrifikasyonu ve dönüşümün e, başladığı yıllar diyebiliriz. E, herkesin kafasında e, bir birey olarak elektrik üretmek, bunu ucuza üretmek, evinde üretmek gibi e, düşüncenin olması gerekiyor. Ben ilk işe başladığımda Türkiye'de kırk beş tane e, üretici vardı. Belki o kadar bile değil, yani belki yirmi yirmi beş tanedir. Bugün e, on beş yirmi bini geçtik. Herkes baktığında belki e, ismini bilmediğimiz başka üreticiler de vardır. Yani her birey önümüzdeki dönemde bir üretici olacak. Bu ne demek oluyor? Herkes birbiriyle elektrik alışverişi yapacak. Herkes e, bu ekosistemin e, e, değişik açılardan e, sahibi olacak, paydaşı olacak. O yüzden e, artık yeni şeyimiz, hedefimiz elektrikte dönüşüm ve dijitalleşme diyebiliriz.